Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Şu an yoğurt mayalıyoruz. 2 kepçe yoğurdumuzu öncelikle çırpıyoruz. Çok iyi bir şekilde içerisine biraz süt alalım. İçerisine aldığımız sütle iyice bir yoğurdumuzu çırpalım arkadaşlar. Çok iyi çırptığımız yoğurdumuzu arkadaşlar sütle karıştırdık ve alabildiğince süt üzerlerine koyalım arkadaşlar. İki büyük kavanozumuzu koyalım. İyice karıştıralım. Kavanozda yoğurt nasıl olur? Hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Hepsini aynı şekilde arkadaşlar güzelce hepsini aynı şekilde arkadaşlar karıştırdık. Eşit miktarlarda. Kapaklarını bismillahirrahmanirrahim. Kapaklarını sıkıca kapatalım. Arkadaşlar üzerine şöylece bir bezle örtelim.